Neden?
Var var.
Kayma yerinden inseydik ya.
Kayma yeri ama çok uzakta.
Ya of ya.
Ben nerede orada duruyor. Kayma çok uzak. Bak anne burası. Bak burada anne. Anne ben yukarı gideceğim. Yukarı gideceğim.
Şş, tamam ağlama, gel hadi. Halime! Halime! Boş ver, git eğlen. Merhaba. Zıp zıp.
Nereye gidiyoruz? Gökçe. Ben buraları bilmiyorum. Nereye gidiyoruz? Wow, Gökçe sen ateş mi ediyorsun? Wow. Tok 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 tok. <laughs> Ateş mi ettin? <laughs> Wow. Buradan nereye gidiyorsun?
Güzel.
Beni bekle. Ben buraları bilmiyorum. Ya çok hızlı gidiyorsun. Gökçe biraz beklemelisin. Anne gelemiyor. Biraz bekle. Çok <laughs> yoruldum. Biraz bekle. <laughs> Ay geldim.
Buradan başım
Ay, evet ama çok hızlı gitme, anne yürüyemiyor.
başım
Tamam.
buradan
Çok yükseğe geldik. <laughs> Yavaş düşme. Gökçe beni beklemelisin. Nasıl ineceğiz? Gökçe beni beklemelisin.
bakıyoruz. Buraya gidiyoruz. Bakıyoruz. Nereden? Buradan değil.
Evet, nasıl ineceğiz? Ama yavaş inelim, tamam mı? Nereden ineceğiz? Gökçe yavaş beni beklemelisin. Gökçe anneyi yavaş bekle. Gökçe nereden iniyoruz? Kayma yeri var mı? Gökçe kaydırak var mı? Hadi otur oraya biraz sallan.
Nereden? Aşağıya.
Nasıl ineceğiz? Geri mi gideceğiz? Biraz yavaş ama ben çok korkuyorum. Çok yüksekteyiz. Ay. Gel. Hadi kaydırak bunu binelim. Sen inebilir misin tek başına? Gel bakalım, buldum. Yok bu değil.
Yanıma gel.
Buradan iniyorum.
Ben oradan gelemem. Gökçe ben buradan inemem. Başka yer bul bana. Oradan geçemem ben. Buradan da geçemem. Gökçe biraz yavaş ineceğiz ama, tamam mı? Ay. Çok yoruldum ben ama bir yer bulalım artık, inelim.
Kayacak. Kayacak.
Gökçe yeri bulmalı, bulmalıyız.
Kayacak.
Oradan mı ineceğiz? Hayır orası da değil. Gökçe ben çıkmayacağım yukarıya. Hayır Gökçe ben gitmiyorum. Hayır gel lütfen. Gökçe lütfen gel, çok yukarısı. En üste geldik, ben korkuyorum Gökçe. Gökçe çok yükseğe geldik, ben korkuyorum, inmemiz lazım. İnme yeri bul bana. Orası değil, kapalı orası, gel. Gökçe kapalı, ben gelemem oraya, nefes alamam. Gökçe! Gökçe lütfen bir yer bulalım inelim, ben gitmek istiyorum. Gökçe.